İsmim Muhammed Zekeriya El Hamad. Azaz'dan geliyorum. Benim gelme sebebim Türkiye'ye oradaki savaş, oradaki zulm. Türkiye'ye geldiğimde hiç ne Türkçeyi biliyordum ne kimseyi tanıyordum. Tamamlayamadım Suriye'de akademisyen aşamaları. Burada tamamladım ve akademisyen aşamasına girdim. Fakülte bir hocaya ihtiyacı var diye dedi. Biz de başvurduk ve kazandık. Ben hoca olduktan sonra İlahiyat Fakültesinde okutman olarak Arapça öğretmeni, öğretim görevlisi olarak başladım. Ve birkaç sene bu görevi sürdürdüm. Buradaki Arapça dili, belagatı, dil bilgisi, farklı öğrencilerle, farklı sınıflarla İlahiyat Fakültesinde, İktisat Fakültesinde, Arapça kısmında, siyaset ve ulusal ilişkiler bölümünde farklı derslerde girdik. Edebiyat alanında uzun zamandan ilgim var ve yazdığım çok şeyler var ama maalesef hepsi bu o enkaz altında kaldı. Suriyeli Şairler ve Yazarlar Birliği Başkan Yardımcısıyım. İl Göç İdaresi ile bir çalışmamız var. Çünkü bizim Liyakat Derneğimiz aracıyla biz Suriyeliler ve Göç İdaresi arasında bir aracılık yaptık. Oradaki broşürler, ulaşım noktalar, bazı kanunlar, çıkan kanunlar anlatmasında ve dağıtımında biz katkımız vardı. Türkiye halkına, Türkiye devletine, Suriye halkına, Suriye geleceğine Allah'tan en hayırlısı geleceği diliyorum ve Türkiye'ye çok teşekkür ederim.